Evet, bu hafta sizlerle beraber SolidWorks iki bin on altı yeniliklerini inceleyeceğiz. Yanımızda Haluk Tatar var. Ee, hocam bu SolidWorks iki bin on altının yeniliklerinde e, hem arayüzde hem de komutlarda bayağı bir değişiklik var. E, siz ne, nasıl yorumluyorsunuz bu değişiklikleri?
Ya bu seneki SolidWorks iki bin on altı diğerlerine göre farklı. Aslında bir iki bin üç geçişinde bir de iki bin altı geçişinde böyle yenilikler olmuştu. iki bin üçte bir tek kontör seçme falan gelmişti. Ama iki bin on altının arayüzü bir kere CATIA arayüzü. O biraz e, aslında Enovia tabanı vesaire, CATIA'da çeşitli değişiklikler oluyor. Bunların hepsi tek bir altta uzantıya gidecek. Onlardan dolayı muhtemelen. Ama solgun bir arayüzü var. Eski SolidWorks'un o turuncu, janjanlı, kırmızı butonlu arayüzü yok. Daha sakin bir arayüzü var. Genel olarak sadece arayüz değil ama çalışma performansı olarak ve de aynı zamanda arayüze gelen butonların yerleşimi, butonların iç menülerindeki farklılıklar, ekrana yerleşim daha performanslı bir SolidWorks amaçlanmış. Bundaki amaç muhtemelen bir ya da iki sene içerisindeki SolidWorks'te olacak bir radikal değişiklik. Onunla ilgili şimdi konuşmayacağım. SolidWorks'un kendisinden böyle bir izin gelmedikçe konuşmayacağım en azından. Ama temel olarak yepyeni bir SolidWorks var. Ha, almaya değer mi? Yeni versiyona geçmeye değer mi? Bu aslında bu senenin konusu değil. E, iki sene içerisinde biraz daha bariz cevap verildi bu soruya. Ama temel olarak evet, yeni bir SolidWorks var ve incelemeye, denemeye, en azından görmeye değer.
Peki hocam, e, katılama komutları arasında en çok değişiklik süpür komutunda görün-, yapılmış. E, ben inceledim, biraz gördüm farklılıklarını. Sizin düşünceniz nedir bu konuda?
Ya yenilikler videosunu zaten izliyorsunuzdur. Ekrandadır ya da daha sonra izlersiniz. Süpür komutunun içerisinde aslında yeniden bir tanımlama var. Hem artık profili tek başına yürütmeniz gerekmiyor. Her iki yöne de yürüyebiliyor. Hem o profille e, cut eski tabiriyle, İngilizce tabiriyle söylüyorum, cut sweep yani kesme sweep falan yapmak da daha kolay. Hem de aynı zamanda e, circular sweep denilen bir olay getirildi. Hem diş açmayı kolaylaştırıyor ki kozmetik trade'de gösteriliyor ama her yerde işimize yarayacak. Dairesel kesmeyi. Hem de sizin bu profille ayrıca uğraşmanıza gerek kalmıyor. Çünkü otomatik olarak bunu ekliyor. Dairesel açacak profili de otomatik ekliyor. Benim gördüğüm hani yenilikler içerisinde analizde çok güzel değişiklikler var. Özellikle o mesh örmeleri vesaire falan filan ama katılımda bariz radikal işime yarar dediğim yenilik bu. Çünkü eskiden biz buna helis sarıyorduk ve helis sardıktan sonra bir cut sweep yürütmemiz gerekiyordu. Kesme e, süpürmesi yürütmemiz gerekiyordu. Bu sene e, süpür komutundaki yenilik çoğu kişinin beklediği bir şeydi aslında. Geçen seneden en çok istenen on şeyin içerisinde maalesef bu yok. SolidWorks her sene on tane en çok isteneni getiriyor. Ya da işte anket yapıyor. Onların içerisinden bazılarını getiriyor diyelim. doksan dokuzdan sonra başlayan bir uygulama bu. Ama geçen sene listede olmamasına rağmen yine de getirmeleri gayet güzel olmuş.
SolidWorks genellikle kullanıcılar tarafından e, katılama çalışmaları için kullanılıyordu. Ama bu sene iki bin on altı versiyonunda e, katı ile yüzey arasındaki hibrit geçişleri destekleyen unsurlar var. Örneğin radius komutunda gördüm ben bunu.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi geçen sene değil, ondan önceki sene galiba T-Splines'la bir anlaşması vardı SolidWorks'un. Daha çok hani yüzey amaçlı bir programdı. T-Splines'taki bazı şeyleri aslında buraya çekmişler. Şu radius komutunda göreceksiniz. Özellikle e, radiusların geçişinde o sürekliliği sağlayacak şeylere biraz daha önem vermişler. Ben radius'un kendisinde kullanıcıya çok fazla rol verildiğini düşünüyordum. Onu biraz otomasyona bağlamışlar. Yani istersen artık bazı e, süreklilikleri katı yüzey veya kenar seçimiyle yüzey arasındaki süreklilikleri daha rahat sağlayabiliyorsun. Tabii ki bu bir avantaj ama ne yaptığını bilene biraz avantaj. Çünkü SolidWorks e, katı modelleme, katıya yüzey modelleme ikisi de Dassault'un çocuğu diye düşünülürdü. Hayır, aslında SolidWorks artık daha güzel yüzeyler oluşturabiliyor. Özellikle plastik tasarımda, son kullanıcı, endüstriyel tasarımda son kullanıcıya yönelik güzel hamleleri var. Ben Radius'taki o e, ayarlanabilir e, sürekliliği çok faydalı buldum. Ondan sonra zaten ayarlanabilirlik sürekliliği ayarladıktan sonra üzerine zebra stripes'ı atıp, zebra çizgilerini atıp rahatlıkla görebiliyorsun o devamlılığı. Ben beğendim. E, bu sene Radius sevenler, pah sevenler, eğimli formlar sevenler istediklerini bulacaklar bence komutlarda.
Bu versiyonla gelen en e, beğendiğim özelliklerden bir tanesi tek tuşla diş açmamız. Eskiden biz kullanıcılar e, helis ve süpürerek kesme komutunu kullanarak diş açıyorduk.
Hı hı.
Bu da güzel bir özellik olmuş bence. E, siz ne düşünüyorsunuz?
Ya buna iki bin on üçten sonra bir makro vardı aslında. Yani çok istenilen bir şeydi. Çünkü her seferinde helis sarıyorsun. Çok temelden başlarsak bir convert entities yapacaksın. Yani kenarları daire bir şey çizeceksin oraya. Onu helis saracaksın. Sonra bir profil ekleyeceksin. Ki o profil şimdi ortasında, başında olmak zorunda bile, ortasında bile olsa işe yarıyor. Bayağı bir ızdıraptı ama hani tek tuşla cosmetic track, hatta cosmetic track bile, yani cosmetic track dediğimiz şey aslında görsel olarak açılmasıydı bir yandan. Şimdi gerçekten diş açıyorsun iç ve dış şekilde. Gerçekten hızlandırmış, kolaylaşmış. Yani o buton lazımdı.
E, buton demişken hocam, e, bu butonlar arasındaki geçişler tamamen değişmiş. Butonların tasarımı değişmiş. Ve bir de e, sayfa açarken, yeni bir sayfa açarken model, teknik resim bir de montaj sayfalarının butonları değişmiş. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya arayüz aslında en başta söylediğim gibi biraz daha böyle bununla ilgili bir şaka yapılmış hatta internette. Bilmiyorum. Sonra da P D F'lerde gördüm. Ne derece gerçek ne derece değil bilmiyorum. Renk körleri için değiştirildi diye bir hikaye var ama gerçek mi bilmiyorum. Orasını şimdi çok irdelemeyeceğim. Ama o kırmızı renkler, mavi renkler, yeşil renkler gitti. Ve arayüzde göreceğiniz üzere biraz daha basit, herkesin anlayabileceği, görebileceği, yani ekran siyah beyaz televizyon bile olsa, hani renkleri kıssanız bile görebileceğiniz butonlar gelmiş. Ben butonları beğendim. Ee, bu butonlarla ilgili en önemli söyleyeceğim şey artık menüleri özelleştirmek, customize etmek çok daha kolay ve herkes kendi menünü çok daha sağlıklı oluşturup kullanabilecek.
Bu seneki SolidWorks'ün sunduğu e, SolidWorks daha hızlı bir SolidWorks. Sizce bu doğru mu?
Ya bence doğru çünkü kullanıcı arayüzünde bayağı bir değişiklik olmuş. Yani çok hani milisaniye fark etse işine yarar mı bilmiyorum ama etmiş. Şöyle işte artık bir şeyleri seçerken o e, unsur ağacının yan tarafına yandan çıkan şey ekranı kaplayan yazılar, sıkıcı yazılar değil. Onun yerine çok daha anlaşılır butonlar haline gelmiş. Onları göreceksiniz. E, üstelik e, ben şeyi çok beğendim. O klavye kısa yollarını. Eskiden Sketch'teyken işte S'ye bastığın zaman e, mouse'un ucuna şey yapışırdı, Sketch menüsü. Şimdi menüye bastığın zaman ucuna geliyor direkt menü. Yani menünün kendisinin kısa yolları geliyor. Bir tane gelen yenilik var kısa yol olarak. Bilmiyorum ne kadar faydalı. İnsanlar sevecek mi ama işte V ile aklınıza OK'den gelsin. Bilmiyorum Verify'in V'si belki de ama V harfini basınca da o köşedeki OK tuşu mouse'un ucuna yapışıyor. O kadar hızlı sürekli klavyede parmağınız olur da V'ye basarsınız okeyler misiniz? O kadar aceleniz var mı ama güzel bir özellik mi? Evet, güzel bir özellik. Onun dışında bu seneki arayüzün biraz renkleri real time pixel rendering denilen eş zamanlı kaplama olayı açıldığı zaman biraz daha bana canlı geldi. Üstelik daha az yorarak daha canlı geldi. Bu belki bilgisayar gereksinimini, ekran kartı gereksinimini çok düşürmeyecek ama e, kullanırken sizin daha keyifli, daha hızlı kullanmanızı sağlayacak. E, ama tabii ki bu sene yine işte Nvidia ekran kartları, işte minimum iki gigabaytlar, i yedi işlemciler uçuşacak. Onu da eminim. Onlarda çok bir değişiklik olacağını sanmıyorum.
Peki hocam montaja gelelim. E, montajda e, parçalar arasında pozlamalar, pozlamaların e, kilitlenmesi, geçişler, e, bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Ya bazı insanların ihtiyacıydı bu. Özellikle yani üç D Via Composer falan kullanan kişiler burada onlardan kurtulacak. Çünkü e, çok güzel bir özellik. Bu montajın kilitlenmesini, ilişkilerin kilitlenmesini çok sevdim. Çünkü siz bir ilişki verdiğinizde onu hareket ettirirken başka bir şey bozuluyordu. Yani sabit tutamıyordunuz. E, isteğiniz dışında hatta e, belki o ilişkiyi vermek istemiyordunuz da gereksiz ilişkiler vermeniz gerekiyordu. Şimdi e, ilişkilerin pasif edilmesi, aktif edilmesi gelmiş. O çok hoşuma gitti. Eskiden vardı ama e, suppress mantığıylaydı, öyle değil. Bir diğer güzel şey o pozlamalar arasındaki geçişleri otomatik tamamlaması, yani animasyona tamamlaması. Siz bir patikada birinci pozu, ikinci pozu, üçüncü pozu çekiyorsunuz. bir iki üç diye bir animasyon oluşturuyor ki çok güzel. Bu çoğu kişinin işine yarayacaktır. Özellikle sunumlarda, basit sunumlarda ön plana çıkacaktır. Tabii ki eski adıyla üç D Via Composer, şimdiki adıyla üç senedir SolidWorks Composer'ın yerini almıyor. Ama yine insanların işini kolaylaştıracak tabii ki.
Bu videoda sizlerle beraber temel yenilikleri gördük. Bir sonraki videoda ileri ve analiz yeniliklerini göreceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.